Yıldızların şavkıyla vurduğu ıssız bir çöldeyim şimdi. Özlediğim sensin desem, tası tarağı toplayıp gelir misin yüreğime? Gözlerimde senin gülüşün aydınlatır mı karanlığımı ey sevgili? Rüyalarımda sana ayırdığım mutluluğa sessizce girersin belki. İşte o zaman uykusuz gecelerimde yankılanır adın. Gel desem gelir misin? Söyle. Bir gece yarısı sessizliğe gözyaşı döktüğümde bir umut ışığı olur musun? Bırakıp gittiğinde bir ömür boyu seni seveceğim demiştin. Şimdi geri döner misin unutulmuş düşlerime? Keşke nadide bir çiçek olsan. Düşlerimde açan baharım mesela. Kışın direnen yaprak, her yazdığım şiirin ilk mısrası. Ya da ne çok sevmiştim seni diye başlayan bir ömürlük dizeler. Anısı olan şehirlerde buluşalım ey sevgili. Yağmur yağsın, camlar buğulansın. Mis gibi toprak kokusu yayılsın dört bir yana. Yeniden güzelleşsin dünyamız. Ve senle yeniden doğsun günümüz. Yeniden başlasın bıraktığın yerden. Hiç gitmemiş gibi. Hiç bitmeyecekmiş gibi.